Shengdiao dersimizin 3. konusuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu derste de artık pinyinlerle tonları birleştirerekten yeni yeni sesler öğreneceğiz ve bunları artık tonlu bir şekilde yapacağız. Yine aynı şekilde Çinlilerin seslendirme yaptığı seslerle tekrar edeceğiz. Buradaki farklılıkları, detayları ben size yine durdurup sizlerle beraber tekrar edeceğim. Ve hemen seslerimizi dinlemeye geçelim.
你、你、你、你、
Evet. Bakın ni, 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 ni. Burada dediğim gibi kafa ve el hareketinize lütfen dikkat edin. Bir önceki derste söylediğim kafanızı hareket ettirerek veya elinizi hareket ettirerek bu tonları bu şekilde çalışalım. Şimdi ikinci satırımıza geçiyoruz.
凹、豪、好、号、
Evet, A ve O sesi ne demiştik? Au birleşiyor. Aynen öyle. How, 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 how. H'de hırıltıya dikkat edin.
妈、麻、马、骂、
Bu sesi zaten yapmıştık. Bunu geçiyorum.
摸、磨、抹、墨、扑、仆、普、户、掰、白、摆、拜、
Evet, A ve I sesimiz yine geldi. I, bakın I, Y'ye dönüşüyor. Burada konumuz şu, özellikle 3 sesli, 3 harfli pinyinlerimizde dikkat edin. Ton ortadakinde olur her zaman. Yani bai diye böyle bir şey yok. O yüzden ortadaki seste olur her zaman ton. Bakın burada da hong derken de yine ortadaki sesli harfte. Sesli harfler üzerine geliyor demiştik zaten. Burada da bakın low derken O'nun üzerinde, ortadaki harfin üzerinde. O yüzden tonlamayı bu sesin üzerinde yapacağız. Bye, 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 bye şeklinde.
滴、迪、底、立、歌、鹅、葛、个、搂、楼、搂、漏。
Evet, O ve U sesimizi yine dikkat ediyoruz. O, low, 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 low. Ortadaki seste. Tonumuz ortadaki seste. Yani low demek yok. Low.
奔、本、本、笨、烹、横、捧、碰。
Evet, şimdi burada yine pang sesi bazen pang gibi çıkıyor. Bu I A'ya dönüşüyormuş gibi oluyor ama orada çok ince bir farklılık var. I, pang. Çünkü başında sonrasında da N ve G I sesimiz olduğu için bu biraz A gibi çıkabiliyor. O yüzden dikkat edin. Orada çok ince bir farklılık var. Şimdi hon sesinden devam ediyoruz.
轰、红、拱、哄。
Evet arkadaşlar, şimdi ben araya girmiyorum. Siz de sesle beraber lütfen tekrar edin. Bol bol bunları okuyun.
你、你、你、逆、凹、豪、好、号、妈、麻、马、骂、摸、磨、抹、墨、呼、仆、普、户、掰、白、摆、拜、滴、迪、底、立、歌、鹅、葛、个、搂、楼、搂、漏、奔、本、本、笨。
烹、彭、捧、碰、轰、红、拱、供。
Evet arkadaşlar, 声调 alıştırmamızın ilki bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.